Arkadaşlar selamlar. Şimdi saat 11 gibi, hatta geceden herhalde başladı. Bugün metallerde enteresan bir hareket oldu. Onu değerlendirmek istedim ve indikatörün de bu hareket sonrası bize verdiği destek direnç noktalarını göstermek istedim. Şimdi ons altına baktığımda 1942 ile açılış yapmıştı. Fakat bu gece hatta şöyle yapsak daha iyi olacak. Şimdi bir bakayım. Şimdi akşam burada kapanış olmuş arkadaşlar. Saat 1'de. Ondan sonra kademe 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 çıkmış. Şimdi kaça kadar çıkmış bu? 1980'e. Yani 40 dolar kapanıştan sonra yukarıya çıkmış. Daha sonra sabah 5.30'da da muhtemelen bu Çin piyasası açıldıktan sonra mı? Yani o saatte bir piyasa açık hangisi vardı ona da bir bakayım. Almanya tümünü göster diyelim. Evet. Uzak Doğu piyasası nereye gitti bu ya? Sabah 4.30'da Çin Şangay açılmış. Yani Uzak Doğu piyasası Hong Kong açılmış. O saatte kapanan bir piyasa yok herhalde. <clears throat> Tamam. Yani Uzak Doğu piyasası açıldığında ons altına bir satış gelmiş arkadaşlar. Kademe kademe gelmiş. 5.30'da sertleşmiş. Burada bir açılış seviyesinde ufak bir tepki vermeye kalkmış. Ondan sonra tekrar düşüş devam etmiş.
Ve ons altın 74 dolarlık bir hareket yapmış. İndikatörümüz de bize 1908 ve 1910'da bir destek noktası atmış arkadaşlar. Şimdi ondan sonra dediğim gibi buradaki hiçbir destek ve direnç noktası sabit değil. Gelen mum hareketlerine göre çizgiyi atıyor. Artık şu algoritmanın mesela örnek veriyorum. Destek 3 ve destek 4, yani şu seviyeler artık bizim için destek değil, direnç seviyesi oldu. Şimdi ilk direnci de geçmiş bu. 1916'yı geçmiş. Muhtemelen 1930'u da geçecektir. Şuradaki aldığı tepkiyle beraber yukarıya gidecektir. Şimdi aynı durum gümüş onsta da var. Gümüş ons 4 dolarlık bir hareket yapmış arkadaşlar. Böyle bir hareketi ben yani kimsenin tahmin etme şansı yok zaten de ilk defa görüyorum. Dün mesela algoritma bize gümüş için 0.80 centlik bir aralık vermişken bu tutmuş yani 3.9, neredeyse 5 katı bir hareket yapmış. Neyse yine algoritmamız da bize 22.34'ten bunun desteğini vermiş. Ben açıkçası bu hareketi görünce acaba dedim borsalarda da mı bir çökme oldu? Burada çünkü her şeyi mi sattılar diye aklımdan geçirdim. Borsalara baktım. Doğrusu borsalarda ons altın gibi <coughs> o kadar da şey olmamış. Tamam, belki o da açılışta yukarıya gitmiş bir miktar ama muhtemelen aynı saatlerde o da satış görmüş. Fakat metaller kadar bir satış görmemiş. Ons altında 146 dolarlık bir hareket yapmış. Kanalımız bize 469 dolarlık bir hareket alanı sunuyor. <clears throat> Şimdi DAX'ye bakalım. DAX'ı içinde 93.31'den aldığı destekle bir yukarıya doğru gidiş yapmış. Hatta bu ilk direnç noktasını geçmiş. Muhtemelen bu buradan geri dönecektir. 93.91'den. Bunun da gördüğü en yüksek 93.87. Bu zaten aşağıya geldiğinde bütün o düşüş tepkisi veren özellikle metaller en azından düştüğü miktarın yarısı kadar yukarıya bir tepki vermesi lazım arkadaşlar. Bugün enteresan bir gün olacak. Biz bunu izleyeceğiz.
Hani şu düşüşler alım fırsatı mıdır yoksa trend dönüşü müdür diye <clears throat> herkes aklından geçiriyordur. Ben hani işlem için şuradan alın buradan satın zaten demiyorum ama ben indikatörün verdiği destek seviyelerine göre de açıkçası hareket edeceğim. Ve hatta ettim bile. Planım yine DAX'ı izleyerek diğer <clears throat> enstrümanları indikatör destek seviyelerinden, direnç seviyelerinden al sat yapmaya devam etmek. Benim burada gördüğüm DAX'ı için şu an bir belki 10 puan daha bir yukarıya gidiş var. Ondan sonra tekrar aşağıya dönmesini beklerim. Bu aşağıya döndüğünde de şurada gördüğümüz tüm kırmızıların da yukarıya gitmesini beklerim. Herkese kolay gelsin, iyi çalışmalar.